Arkadaşlar ilk sorumuzda demiş ki paralel kenarın köşegeninde bulunan yüklerin O'da oluşturduğu toplam elektriksel potansiyel kaç K Q bölü D'dir? Arkadaşlar herhangi bir yükün bir noktadaki potansiyelini hesaplarken V eşittir K Q bölü D ifadesini kullanıyorduk. Sistemde birden fazla yükümüz varsa her birisinin etkisini ayrı ayrı alıp hepsinin toplamını, skaler toplamını alıyorduk. Şimdi O'daki toplam potansiyeli bulduğumuzda önce şu artı 2Q'nunkini alalım arkadaşlar. K çarpı 2Q O'ya olan uzaklığı 2D. Sonra şu eksi 2Q'yu alıyorum. Artı K eksi 2Q bölü D. Artı 2Q'yu alıyorum arkadaşlar. Artı K 2Q bölü uzaklığım 2D. Bir de eksi Q'yu alıyorum. Artı K eksi Q bölü D. Arkadaşlar buraya baktığımız zaman sadece katsayıları alıp işlemi yapsam daha kolay olur. 2 bölü 2. Buradan 1 geldi. Bakın şuraya baktığımda ikincisinden eksi 2 geldi. Şurası artı 1. Bu tarafta eksi 1 geldi. Buradan işlemlerimizi yaptığımızda bakın şunlar birbirini götürecek. 1'den eksi 2'yi çıkardığımız zaman O'daki potansiyel eksi 1 K Q bölü D gelecektir. Demek ki doğru cevabımız B şıkkıdır. İkinci sorumuzda şekil 1 ve şekil 2'de iki tane sistem vermiş arkadaşlar. Demiş ki bu sistemlerin oluşturulması için yapılan işlerin oranı V1 bölü V2 kaçtır? Arkadaşlar yüklü cisimler bir araya geldiğinde oluşan elektriksel potansiyel enerjiyi V eşittir K Q1 Q2 bölü D ifadesiyle hesaplıyorduk. Şimdi birinci sisteme baktığımızda birinci sistemde yüklerin ne yapacağız? Her birisinin ikişerli etkileşimini alacağız. Yani önce şu ikisinin etkileşimini alıyorum. V1 eşittir K Q çarpı Q bölü 2D. Sonra şu etkileşimi alıyorum arkadaşlar. K Q Q bölü 2D. Yine bu ikisinin etkileşimini alıyorum. Artı K Q çarpı Q bölü 2D. V1 değerini hesapladığınız zaman 3K Q kare bölü 2D ifadesi gelir. Aynı işlemi ikinci sistem için yaparsam, yani ikili etkileşimleri alırsam, bakın önce şu ikisini alıyorum. V2 eşittir K Q çarpı Q bölü aradaki mesafe D. Sonra bu ikisinin etkileşimini alıyorum. Artı K Q çarpı eksi Q bölü D. Yine şu ikisinin etkileşimini alıyorum. Artı K Q eksi Q bölü D. Arkadaşlar şu iki ifade birbirini götürecektir. Çünkü zıt işaretli ve aynı büyüklükte. Dolayısıyla V2'nin değerine baktığımız zaman Eksi K Q kare bölü D geldi. Bizden V1 bölü V2 ifadesini istiyor. Arkadaşlar sadece katsayıları alsam yeterlidir. Çünkü oran yaptığımda K Q kare bölü D'ler gidecek. Yani V1'in değeri 3 bölü 2 idi. V2'nin değeri de arkadaşlar eksi 1'di. Ben bu ikisini oranladığım zaman sonucum ne çıkacaktır? Eksi 3 bölü 2 çıkar. Doğru seçeneğimiz D şıkkı. Üçüncü sorumuzda ise arkadaşlar yatay yalıtkan düzlemde O noktasındaki artı 2Q yükü K noktasına götürülüyor. Buna göre hangileri doğrudur? Bakalım. Birinci öncülde demiş ki sistemin ilk elektriksel potansiyel enerjisi 4K Q kare bölü D kadardır. Arkadaşlar elektriksel potansiyel enerjiyi bulurken V eşittir K Q1 Q2 bölü aradaki mesafe diyorduk. Bu durumda ilk enerjiyi ben bulursam V eşittir K çarpı 2Q, diğer yükümüz artı 4Q bölü aradaki mesafede 2D'dir. Buradan işlemimizi yaptığımız zaman bakın ikiler birbirini götürecek. 4K Q kare bölü D ifadesi geldi. Yani birinci ifademiz doğrudur. 2'ye bakalım. Yük O noktasından K'ya götürüldüğünde sistemin elektriksel potansiyel enerjisi artar. Arkadaşlar potansiyel enerjiye baktığımızda bakın V eşittir K Q1 çarpı Q2 bölü D diye almıştık. Tamam. Şimdi bakın normalde siz artı 2Q'yu buraya getirdiğinizde arkadaşlar başlangıçta bunlar arasındaki mesafe 2D'dir. Ama ikinci durumda baktığımızda mesafemiz D kök 5 oldu. Yani mesafemiz arttı. Şuranın çarpımı da pozitiftir. Yani pay kısmı pozitif, payda arttı. Bu durumda sistemin elektriksel potansiyel enerjisi ne yapar? Azalır. V'nin değeri azalır. Öyleyse ikinci öncülümüz nedir? Yanlıştır. 3'e bakalım. Yük O noktasından K noktasına götürüldüğünde elektriksel kuvvetler iş yapmıştır. Arkadaşlar başlangıçta aradaki mesafemiz 2D. İkinci durumda D kök 5'tir. Yani mesafe arttı. Mesafenin artması demek. Bizim bu yüklerimiz zaten ikisi de artı artı değil mi? Birbirini itecekler. Yani bunlar arasındaki mesafenin artması için sizin ekstra kuvvet uygulamanıza gerek yok. Bunlar birbirlerini iterek aradaki mesafeyi arttırırlar. Bu da şunun göstergesidir. Burada elektriksel kuvvetler iş yapmıştır. Dolayısıyla üçüncü ifadem doğrudur. Doğru seçeneğim C şıkkı 1 ve 3 olacaktır. Dördüncü sorumuzda aynı doğrultu üzerine yerleştirilmiş artı 3 ve eksi 2Q yüklerinin L'de oluşturduğu toplam potansiyel V'dir. Buna göre M noktasındaki eksi 2Q yükü N'ye götürülürse L'de oluşan potansiyel kaç V olur? Arkadaşlar noktalar arası mesafeleri de eşit vermiş. Yani siz şuraları bir birim bir birim şeklinde alabilirsiniz. Önemli değil. Şimdi L'deki başlangıçtaki potansiyeli bulurken, potansiyeli hesaplarken ne yapıyorduk? V eşittir K Q bölü D'yi kullanıyorduk. L'yi yazıyorum arkadaşlar. L'deki potansiyel K çarpı 3Q bölü D diye alalım arkadaşlar. Şu mesafeyi D ya da 1 fark etmez. Artı K çarpı eksi 2Q bölü D. Buradan sonucumuz ne çıktı? K Q bölü D. Bunun değeri neye eşitmiş arkadaşlar? V'ye. Bu dursun. Şimdi biz ne yaptık? M'deki eksi 2Q'yu buraya getirdik. Şurası eksi Q, 2Q oldu. Şimdi L'dekini ikinci durum için buluyorum arkadaşlar. Şuna da VL2 diyelim. Yazıyoruz. K çarpı 3Q bölü D artı K çarpı eksi 2Q bölü 2D. İkinci durumda ne oldu? Eksi Q, eksi 2Q'nun buraya olan uzaklığı 2D oldu. Arkadaşlar şimdi burada işlem yaptığımız zaman bakın eksi 2, 2, eksi 1 kalır. 3'ten eksi 1'i çıkardığımız zaman 2K Q bölü D ifadesi kalacaktır. Yani ikinci durumda toplam potansiyelimiz ne oldu? 2 volt oldu. Bu durumda doğru seçeneğimiz E şıkkıdır. Bu sorumuzda da arkadaşlar 3 tane yük vermiş. Demiş ki K'da oluşan toplam potansiyelin L'de oluşan toplam potansiyeli oranı VK bölü VL oranı kaçtır demiş. Arkadaşlar öncelikli olarak yüklerin K'da oluşturduğu potansiyele bakalım. Bakın VK eşittir. Arkadaşlar eksi Q'nun K'ya olan uzaklığına D diyelim. K çarpı eksi Q bölü D. Bu durumda şuradaki eksi Q'nun buraya olan uzaklığı da ne olacaktır arkadaşlar? D kök 2 olacaktır. Çünkü siz şunu şöyle çektiğiniz zaman bakın D'ye D tam nedir arkadaşlar? Karenin merkezi olduğu için. Tamam, bunu bu şekilde aldığımızda artı K çarpı eksi Q bölü D kök 2. Şu artının etkisini alıyorum. Yani şu da D kök 2 olacaktır. Artı K Q bölü D kök 2. Arkadaşlar buraya baktığınız zaman bakın şu iki ifade aynı ve zıt işaretli olduğu için birbirini götürür. Yani K'daki toplam potansiyel eksi K Q bölü D gelir. Şimdi L noktasındaki potansiyeli alırsak VL eşittir. Yine şu eksi Q'nun önce potansiyelini alıyorum. K çarpı eksi Q bölü. Arkadaşlar bunun bakın L'ye olan uzaklığı 2D'dir. 2D diye yazıyorum. Artı şu eksi Q'nun etkisini alıyorum. Şuralar D'ye D olacak yine. K çarpı eksi Q bölü D artı Q'nun etkisini alıyorum. K çarpı Q bölü D. Yine şu iki ifade birbirini götürdü. Yani L'deki potansiyelde eksi K Q bölü 2D geldi. Bizden VK bölü VL istiyor. Arkadaşlar K, Q bölü D'ler ortak. Sadece katsayı alsam yeterlidir. Yani K'nın potansiyeli eksi 1 geldi. L'nin potansiyeli de arkadaşlar eksi 1 bölü 2. İkisini oranladığımız zaman sonucumuz 2 gelecektir. Doğru cevabımız D şıkkıdır.
Düzgün bir elektrik alan içinde pozitif yüklü yük şekildeki gibi B noktasından A noktasına götürülüyor. Tamam. Buna göre verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar elektrik alana baktığımızda elektrik alanı sağa doğru vermiş. Elektrik alanın sağa doğru olması demek biz şunu şu şekilde düşünecektik. Bu taraflar artıymış gibi, diğer tarafta eksiymiş gibi. Niye bu şekilde alıyorduk? Çünkü elektrik alanının yönü artıdan eksiye doğru. Peki siz ne yapıyorsunuz? Bakın artı yükü artıya yaklaştırmaya çalışıyorsunuz. Yani bunun için ne yapmanız lazım? Dışarıdan ekstra kuvvet uygulamanız lazım. Bu durumda dışarıdan kuvvet uygulanması elektriksel kuvvetlere karşı iş yapıldığının göstergesidir. Birinci ifademiz yanlış olur. İkinci ifademiz doğrudur. 3'te ne demiş? Potansiyeli yüksek olan noktadan düşük olan bir noktaya gitmiştir. Arkadaşlar biz dedik ki artıya doğru yaklaştıkça potansiyel artar. Bakın A noktası artıya daha yakındır. Dolayısıyla A noktasının potansiyeli B'den daha büyüktür. Ne demiş? Potansiyeli yüksek olan bir noktadan düşük olan bir noktaya. Hayır arkadaşlar, potansiyeli düşük olan noktadan yüksek olan bir noktaya gitmektedir. Bu durumda yalnız 2 doğru olur. Doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. Burada da arkadaşlar eşkenar üçgenin köşelerinde 3 tane yük vermiş. Demiş ki X noktasındaki eksi Q yükünü sonsuza götürmek için yapılan iş kaç K Q kare bölü D'dir. Arkadaşlar şimdi sistemin sahip olduğu ilk elektriksel potansiyel enerjiyi bulursak. Bakın şu ikisinin arasındaki etkileşimi alıyorum. K çarpı Q çarpı eksi Q bölü D. Bu ikisi arasındaki etkileşimi alıyorum. Artı K çarpı Q 2Q bölü D. İkisi arasındaki etkileşimi alıyorum arkadaşlar. Artı K çarpı 2Q çarpı eksi Q bölü D. Şimdi ilk durumdaki enerjiye baktığımızda arkadaşlar sadece katsayıları alsam yeterlidir. Şurada eksi 1 geliyor. Şuradan artı 2 geliyor. Bakın buradan da eksi 2 geldi. Topladığımız zaman şunlar birbirini götürdü. Yani ilk durumdaki sistemin toplam enerjisi eksi 1 K Q kare bölü D geldi. Bu dursun. Şimdi son durumdaki enerjiye bakarsam. Arkadaşlar demiş ki eksi Q yükünü sonsuza götürüyorum. Eksi Q yükünü sonsuza götürmem demek bu artık sistemde yok. Bu sisteme dahil değil. Sonsuza gitti. Bu durumda ne oldu? Sadece iki tane yüküm kaldı. Yani artı 2Q ile artı Q. Son durumdaki enerjiyi alırsam K çarpı 2Q çarpı Q bölü D diyorum. Bu durumda ne oldu arkadaşlar? Enerjimiz 2K Q kare bölü D geldi. Yapılan işi bulurken iş eşittir. Son enerjiden ilk enerjiyi ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Son enerjimizin değeri 2 eksi ilk enerjim de eksi 1. Arkadaşlar işlemi yaptığımız zaman yapılan iş 3 K Q kare bölü D gelecektir. Doğru seçeneğimiz A şıkkıdır.
8. sorumuzda arkadaşlar demiş ki konumu sabit olan artı Q yüklü cisimden R kadar uzaklıktaki artı Q yüklü cisim çember üzerinden K noktasından L noktasına getiriliyor. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar birinci ifadede demiş ki elektriksel kuvvetlere karşı yapılan net iş sıfırdır. Arkadaşlar normalde biz elektriksel potansiyel enerji bulurken bakın V eşittir K Q1 çarpı Q2 bölü D ifadesini kullanıyorduk. Başlangıçta iki tane yük arasındaki mesafe R. İkinci durumda da aradaki mesafe R. Yani mesafem değişmemiş, aynı mesafe. Yükler çarpımı da aynı. Yani bu bana şunu söylüyor. Son durumdaki iş ilk durumdaki enerjiye eşittir. Pardon, son durumdaki enerji ilk durumdaki enerjiye eşittir. Bu durumda arkadaşlar yapılan iş neydi? V son eksi V ilkti. Yani yapılan net iş sıfır olacaktır. Birinci ifademiz doğrudur. 2'ye bakalım. 2'de ne demiş? Şekli temizleyelim önce. Cisimlerin elektriksel potansiyel enerjisi değişir demiş. Arkadaşlar elektriksel potansiyel enerji değişmez. Niye değişmez? Çünkü artı Q'yu bakın siz çember üzerinde götürdüğünüzde her noktada artı Q'ya olan uzaklık nedir? Eşittir. Uzaklık değişmemiş, yükler çarpımı aynı. Dolayısıyla potansiyel enerjim değişmez. Tamam. Şimdi diğerine gelelim. Üçüncü öncülde demiş ki artı Q yüklü cisme etki eden Coulomb kuvveti değişir. Arkadaşlar kuvveti yazdığımızda bakın F eşittir K Q1 çarpı Q2 bölü D kare. Siz bu sistem için yazarsanız ne dersiniz? F eşittir K büyük Q küçük Q bölü R kare. Arkadaşlar yüklerimiz aynı. Yani pay kısmı değişmiyor. Tamam. Uzaklık da değişmiyor. Ama kuvveti bulurken ne yapıyorduk arkadaşlar? Vektöre bakıyorduk. Yani yön. Kuvvet vektörel olduğu için yön önemliydi. Başlangıçta artı Q, şuradaki küçük artı Q'yu bakın bu tarafa doğru itmiş. L'ye geldiğinde L'ye artı Q'yu getirirseniz bu kez sola doğru itecek. Ya da şu noktadayken arkadaşlar bakın bu tarafa doğru itecek. Ha bu kuvvetin büyüklüğü aynıdır. Büyüklük olarak bir değişme yok. Ama yönü değiştiği için bu Coulomb kuvveti ne yapar arkadaşlar? Değişir. Dolayısıyla üçüncü ifademiz yanlıştır. Eğer burada Coulomb kuvvetinin büyüklüğü değişmez deseydi doğru olarak kabul edecektik. Doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Bir karenin köşelerine yerleştirilmiş konumları sabit, pozitif yüklü KLM N yüklerinin O'da oluşturduğu bileşke elektrik alan E'dir. O'daki toplam elektriksel potansiyel V'dir. Buna göre L cismi yok edilirse E'nin ve V'nin büyüklükleri hakkında ne söylenebilir demiş. Arkadaşlar şimdi buraya baktığımızda bakın bize her dördünün de pozitif işaretli olduğunu söylemiş ve bileşke elektrik alanı vermiş. Şimdi buraya baktığınızda bakın N'nin elektrik alanı bu tarafa doğrudur arkadaşlar. Şu EN'dir. L'ye bakarsanız L bu tarafa, EL. K'ya baktığınızda K'nın elektrik alanı bu tarafa doğru EK. M'nin elektrik alanı da bu tarafa doğru EM. Arkadaşlar bileşke elektrik alanın L'ye doğru olabilmesi için siz şunu alırsınız. K'nın büyüklüğünün M'nin büyüklüğüne eşit olması lazım. Aynı zamanda N'nin elektrik alan büyüklüğünün de ne olması lazım? L'den büyük olması lazım. Niye? Bileşke elektrik alan E doğrultusunda, yani L'ye doğru olsun. Peki bunların sağlanması için ne olması lazım? K'nın yük miktarı M'ye eşit olacak. N'nin de yük miktarı L'den büyük olacak. Niye bu şekilde aldım? Bize kare vermiş. Hocam elektrik alan E eşittir K Q bölü D kare değil miydi? Evet. Kare verdiğine göre hepsinin bu orta O noktasına olan uzaklıkları nedir? Aynıdır. Uzaklıklar aynı olduğu için E'nin değeri direkt yük miktarı ile ne olacaktır? Doğru orantılı olacaktır. Şimdi yükler arasındaki ilişkiyi buluyorum. K'nın yükü M'ye eşittir. N'nin yükü de L'den büyüktür. Bunu bulduk. Arkadaşlar yüklerimiz hepsi pozitiftir. Hepsi pozitif olduğu için siz V'yi aldığınızda V eşittir K, Q bölü ne diyorsunuz? D diyorsunuz. Hepsi pozitif. Hepsinin de O'ya olan uzaklığı aynı. Eğer siz sistemden L'yi çekerseniz bir tane potansiyeli eksiltmiş olursunuz. Dolayısıyla potansiyel değeri ne yapar? Azalır. Hatta şuraya yazalım bakın. VO eşittir VK artı VL artı VM artı VN. Hepsi pozitif. Ben L'yi çıkardım. L'yi çıkardığınız zaman VO ne yapar? Azalır. Tamam, bunu bulduk. Şimdi elektriksel alana bakarsak. Arkadaşlar elektriksel alan zaten K ile M birbirine eşit olduğu için bunlar birbirini sıfırlıyordu. Ben E'yi yazdığımda E eşittir ne olacaktı? EN eksi EL olacaktı. Bu durumda siz L'yi çıkarırsanız sadece EN kalır. Arkadaşlar EN de eşittir E artı EL. Yani benim L'yi çıkarmam demek. Bakın şöyle ifade edeyim arkadaşlar. Bunu da farklı bir renkle gösterelim. Ne yaptık? L'yi çıkardık. L'yi çıkarmam demek şu gidecek. Yani bu tarafa doğru sadece EN kalacak. EN değerim de E artı EL'dir. Yani E'den daha büyük bir elektrik alan oluşacak. Bu durumda E'nin değeri artar, V'nin değeri azalır. Doğru seçeneğimiz A şıkkı olur. Yatay düzlemde eksi Q artı 2Q olan cisimlerin KLM noktalarında oluşturdukları elektriksel potansiyel VK, VL, VM'dir. Elektrik alanlar da EK, EL ve EM'dir. Buna göre bu bölgelerin hangilerinde bu büyüklükler sıfır olabilir? Arkadaşlar şimdi buraya baktığımız zaman elektrik alan neydi? Vektöreldi. Şimdi eksi Q'nun burada L bölgesinde oluşturduğu elektrik alan nedir arkadaşlar? Kendisinden içeriye doğrudur. Yani eksi Q'nun elektrik alanını sen şöyle alabilirsin bak. EQ herhangi bir noktada.
Artı 2Q'nun da artı olduğu için kendisinden dışarıya doğru, yani bu tarafa doğru E artı 2Q diye alırım. O zaman L noktasındaki elektrik alan, bileşke elektrik alan hiçbir şekilde sıfır olamaz. Yani EL olan seçenekleri bir kez silelim. Bu ikisi gitti. Şimdi M noktasındaki elektrik alana bakarsak. Arkadaşlar M noktasında yine eksinin elektrik alanı kendisine doğrudur M alanında. Yani EQ bu tarafa. E artı 2Q da bu tarafa. Artı 2Q. Arkadaşlar elektrik alan K Q bölü D kareydi. Burada baktığımızda artı 2Q daha büyük. M bölgesi de artı 2Q'ya daha yakın olduğu için M bölgesi için düşündüğümüzde artı 2Q'nun etkisi her zaman eksi Q'dan ne olacaktır? Daha büyük olacaktır. Yani M'de de elektrik alanın sıfır olma gibi bir şansı yok. Dolayısıyla EM'yi de ne yaparsınız? Silersiniz. Tamam. Şimdi bu durumda K bölgesine bakarsak arkadaşlar K bölgesinde L'nin elektrik alanı bakın. Pardon, eksi Q'nun elektrik alanı kendisine doğru. Eksi Q. Artı 2Q'nun da dışarıya doğru E artı 2Q. K bölgesi artı 2'ye daha uzak. Yük miktarım da fazla. Dolayısıyla eksi Q'ya da yakın. Yük miktarım da az. Yani K'da elektrik alan 0 olabilir. Tamam. Sadece K'da elektrik alan 0 olacak. Peki potansiyele bakarsak arkadaşlar. Potansiyel dediğimiz değer nasıl buluyorduk? V eşittir K Q bölü D. Yani ben öyle bir bölge alacağım ki bakın. Şuna daha uzak olacak, buna daha yakın olacak arkadaşlar. L bölgesinde olabilir. Mesela şurayı aldım. Şurası 2 birimdir arkadaşlar. Burası 1 birimdir. 2 bölü 2 eksi 1 bölü 1 toplamı 0 olur. O zaman VL'de potansiyel 0 olabilir. Bir de K noktasında 0 olabilir. Nasıl? Mesela şu uzaklık atıyorum 2x birimdir. Şu uzaklık da x birimdir. 2Q bölü 2x eksi Q bölü x birbirini sıfırlar. Ama M'de 0 olma şansı yok. Çünkü M bölgesi artı 2'ye daha yakındır. Bunun etkisi daha fazladır. Dolayısıyla K ve L'deki potansiyel ve elektrik alan 0 olabilir. Doğru seçeneğimiz A şıkkı olacak. Aynı düzlemde 4 tane yük vermiş. Demiş ki artı Q yüklerinin kendi arasında oluşturduğu elektriksel potansiyel enerjisi E1. Sistemin potansiyel enerjisi E2'dir. E1 bölü E2. Arkadaşlar potansiyel enerjiyi bulurken V eşittir K, Q1, Q2 bölü D ifadesini kullanıyorduk. Şimdi ilk durumdaki enerjiyi yazarsam E1 eşittir K, Q çarpı Q bölü D. Tamam. İkinci durumdaki enerjiyi alırsam E2 eşittir. Önce bu ikisinin etkileşimini alalım. K, Q çarpı Q bölü D. Sonra bu ikisinin etkileşimini alıyorum. K, Q, 2Q bölü D. Bu ikisinin etkileşimini alıyorum arkadaşlar. K, 2Q eksi 2Q bölü D.
Aynı şekilde devam ediyorum. K, Q, eksi 2Q bölü D. Bitti mi? Bitmedi. Arkadaşlar bir de şu çapraz etkileşimleri alıyorum. Artı K, Q, 2Q bölü aradaki mesafe ne olur? D kök 2 olur. Çünkü D D kare vermiş. Köşegen uzunluğumuz D kök 2. Bir de şu ikisinin etkileşimini alıyorum. Artı K, Q, eksi 2Q bölü D kök 2 alıyorum. Arkadaşlar buraya bakarsanız bakın. Şimdi sonda yazdığımız şu iki ifade aynı ve birbirinin zıttı. Yani birbirini ne yaptı? Sıfırladı. Şimdi birinci enerji değerimin katsayısı 1 olsun. Bakın zaten katsayısını 1 olarak alıyorum. E2'ye baktığımda arkadaşlar şunun katsayısı 1. Tamam 1. Şunun katsayısı 2 artı 2. Şunun katsayısını aldığımızda eksi 4. 2 çarpı eksi 2. Diğerinin katsayısını aldığımızda eksi 2 gelecektir. Eksi 2. Şunlar birbirini götürdü. Bu durumda E2'nin değeri de kaç geldi? 1 eksi 4'ten eksi 3 geldi. Arkadaşlar bizden E1 bölü E2 değerini istiyor. Yani 1 bölü eksi 3'ten eksi 1 bölü 3 gelecektir. Doğru seçeneğimiz B şıkkı. 12. sorumuzda da arkadaşlar iki tane yük vermiş. Artı Q eksi Q yükleri vermiş. Uzunlukları vermiş. Potansiyel çizgilerini göstermiş. Buna göre KLM noktaları üzerindeki elektriksel potansiyeller arasındaki ilişki. Arkadaşlar şekilde bakın dikkat edin. K noktası burada. L noktasına baktığınızda bakın L noktası şurada. M noktası da burada. Şimdi L noktasına baktığımızda arkadaşlar L ile M'ye dikkat edin. Aynı eş potansiyel çizgisi üzerindedir. Dolayısıyla siz burada L eşittir M diye ne yapabilirsiniz? Alabilirsiniz. Şekil üzerinde ben bir daha göstereyim arkadaşlar. Bakın L ve M, hatta farklı bir renk kullanalım karışmasın. Bakın L noktası şurası, M noktası da burası. Aynı çizgi üzerinde ve eksiye daha yakındır. Yani L ile M'nin potansiyeli nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir, eksidir. Aynı çizgi üzerinde olduğu için. K'ya baktığımızda K'da nedir arkadaşlar? Bakın nedir? Artı yüke yakın olan çizgi üzerindedir. Yani şu çizgi üzerindedir. Siz tam şu çizgiyi aldığınızda konu anlatımında bunu şekil üzerinde göstermiştik. Bu çizgi üzerindeki tüm noktalardaki potansiyeller sıfırdır. Eş potansiyel çizgisidir. Ha bunun sol tarafı artıya yakın olduğu için artı değerde potansiyel olacaktır. Sağda eksiye yakın olduğu için eksi de olacaktır. Dolayısıyla K'nın potansiyeli de pozitif değerdedir arkadaşlar. Bu durumda K'nın potansiyeli büyüktür. L'nin potansiyeli eşittir M olacaktır. K büyüktür, L eşittir M, D şıkkındadır. Doğru seçeneğimiz D şıkkıdır.